yirmi üç Nisan'ın önemi. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Türk milletinin iradesini temsil eden birinci Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve Türk halkının egemenliğini ilan ettiği tarihtir. Atatürk yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi dörtte yirmi üç Nisan gününün bayram olarak kutlanmasına karar vermiştir. Bu tarihten beş yıl sonra yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi dokuzda Atatürk bu bayramı çocuklara armağan etmiştir. Ve yirmi üç Nisan ilk defa bin dokuz yüz yirmi dokuzda yılında Çocuk Bayramı olarak da kutlanmaya başlanmıştır. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yine ilk olarak altı ülkenin katılmasıyla uluslararası boyuta taşındığımız bu milli bayramımıza ortalama olarak her yıl kırkın üzerinde ülkeden gelen ve Türk çocuklarına misafir olan yabancı ülke çocukları da katılmaktadır. Dünyada çocuklarına bayram hediye eden ve bu bayramı bütün dünya ile paylaşan ilk ve tek ülke Türkiye'dir.
Bugün yirmi üç Nisan, toplandı bütün vatan, Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu, yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu. Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız. Türk çocuğu gül, sevin, yaşa yurdundan emin. Bugün an, bayram et, bugün senindir senin.
Bizim bayramımız. Bu gelen bizim bayram, yükseldi bak günümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrakları açalım, gel gidelim törene, bin teşekkürler bizlere, bugünleri verene.
yirmi üç Nisan, şu yirmi üç Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi.
Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle. Egemenlikte yaşar, hep verelim el ele.
Bugün yirmi üç Nisan, hep neşe doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan.
Hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün atamızdan bir armağan, yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bütün dünyadaki çocuklar yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz.